Merhaba sevgili öğrenciler, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. yirmi dokuz günde T Y T Kimya kampımızın yirmi dördüncü gününün birinci videosundayız. Bu dersimizde onuncu sınıfın ikinci ünitesi olan karışımlar ünitesine devam ediyoruz ve karışımları ayırma tekniklerini bu dersimizde ve ikinci videoda, iki videoda karışımları ayırma tekniklerini inceleyeceğiz ve karışımlar ünitesini tamamen bitirmiş olacağız. Bu derste işleyeceğimiz tüm notlar yirmi dokuz günde T Y T Kimya kamp kitabımızda yer alan notlardan, notlardan bu dersimizde sayfa yüz yetmiş birden başlayıp yüz yetmiş yedinci sayfaya kadar olan kısımları bu derste işleyeceğiz diyelim ve şöyle dersimize geçelim. Karışımları ayırma teknikleri başlığından şu ana kadar T Y T Kimya'da çıkmış soruların yüzde iki virgül biri bu başlıktan çıktı. Karışımları ayırmak için, yani karışımları oluşturan bileşenleri ayrı ayrı elde etmek için çok fazla laboratuvar tekniği vardır. Çok fazla fiziksel yöntem vardır ayrıştırmak için. Ancak biz burada müfredatta yer alan on on bir tane ayrıştırma tekniğini göreceğiz. Ve bu teknikleri de görürken de maddelerin sahip olduğu bazı fiziksel özellikler yardımıyla karışımları bileşenlerine ayıracağız. Yani örneğin yoğunlukları birbirinden farklıdır maddelerin, yoğunluk farkını kullanacağız. Kaynama noktaları farklıdır, kaynama noktası farkını kullanacağız. Tanecik boyutları farklıdır, tanecik boyutu farkını kullanacağız gibi fiziksel özellikler yardımıyla karışımları bileşenlerine ayırma yöntemlerini göreceğiz. Birinci fiziksel özellik, kullanacağımız fiziksel özellik tanecik boyutlarının farklı olması. Maddelerin tanecik boyutu farkından yararlanarak karışımları, karışımları bileşenlerine ayırabiliriz. Biz burada üç tane teknik göreceğiz bu başlık altında. Eleme ile ayırma, süzme ile ayırma ve diyaliz ile ayırma. Eleme, süzme ve diyaliz yöntemleri tanecik boyutu farkı kullanılarak yapılan ayrıştırma yöntemleridir. Birincisi eleme ile ayırma. Eleme ile ayırmada katı katı, katı katı heterojen karışımları ayırmada eleme ile ayırma kullanıyoruz. Bakın burada bir görsel görüyorsunuz. Bu görselde bir elek var. Bakın şu bir elektir ve bu eleğin üzerinde un ve una karışmış olan örneğin buğday veya başka tanecikleri birbirinden ayırıyoruz. Şimdi biz mesela un ile ekmek yapacağız, işte pide yapacağız. Unun içerisinde farklı maddeler olsun istemeyiz. Örneğin küçük bir taş parçası veya buğday parçası olsun istemeyiz. O zaman ne yapmamız lazım? Un ile bu buğdayı birbirinden ayırmamız lazım. Eğer ki bu elekte, bu eleğin özelliği, bu elekte şöyle boşluklar var. Bu boşluklardan un geçebiliyor. Örneğin buğday geçemiyor. Örneğin taş parçası geçemiyor. E bu sayede Unu bu eleğin üzerine döktüğümüz zaman ne olmuş olur? Un elekten geçer ama taş, buğday geçmez. E bu sayede ne yapmış oluruz? Bu sayede karışımları bileşenlere ayırmış oluruz. Yine burada kum çakıl örneği verilebilir. Kumun içerisinde çakıl taşları var, taş parçaları var, büyük taş parçaları var. Örneğin bir inşaat yapılırken bu taş parçaları istenmiyor. Kumun içerisinde taş parçaları olsun istenmiyor. O zaman kumla çakılı birbirinden ayırmamız gerekiyor. Yine bunun için inşaat izler, inşaat izlemişseniz görmüşsünüzdür. Diyelim ki tabii şu an daha farklı teknikler kullanılıyor ama şöyle diyelim ki şöyle bir elek olsun. Eleğin şöyle gözenekleri olsun. Şöyle gözenekler olsun. Şöyle şöyle gözenekler olsun. Şimdi bu gözeneklerin özelliği şu. Burada kum parça, kum tanecikleri buradan geçebiliyor ama çakıl buradan geçemiyor. Çakıl örneğin üzerinde kalıyor. Çakıl buradaki deliklerden daha büyük. Çakıl geçemiyor ancak kum geçebiliyor. E bu sayede kum ile çakılı ne yapmış oluyorum? Birbirinden ayırmış oluyorum. İşte bu şekilde katı katı heterojen, katı katı ve heterojen olan karışımları elek yardımıyla, elek yardımıyla burada kullanılan malzemeye elek diyoruz. Elek, eleme ile ayırmada elek kullanılıyor. Katı katı heterojen karışımları elek yardımıyla bileşenlerini ayırmak için kullanılan yöntemdir. Kum çakıl, buğday un gibi karışımlar uygun eleklerle bileşenlerine ayrılabilir. İkinci tanecik boyutu farkıyla ayırma yöntemimiz süzme ile ayırma. Süzme ile ayırmada da aynı elemede elek kullanıyorduk. Süzme ile ayırmada da süzgeç kullanıyoruz. Bakın burada bir görsel görüyorsunuz, bir fotoğraf görüyorsunuz. Bu fotoğrafta örneğin bir erlen var. Erlenin üzerine huni yerleştirilmiş. Huninin üzerinde de süzgeç kağıdı var. Örneğin bu süzgeç kağıdının üzerine mesela diyelim ki tebeşir tozu su karışımı döktünüz. Şimdi tebeşir tozu su karışımı döktüğünüz zaman su süzgeç kağıdından geçip aşağı doğru süzülecektir. Ancak tebeşir tozu süzgeç kağıdından geçemez. Tebeşir tozu süzgeç kağıdının üzerinde kalır. Veya naftalin su karışımı veya kükürt su karışımı veya kum su karışımı, daha net bir örnek. Kum su karışımını burada süzgeç kağıdına döktüğünüz zaman su süzgeç kağıdından geçecektir. Ancak kum geçmeyecektir. Kum üzerinde kalacaktır. İşte bunun gibi katı sıvı, katı sıvı heterojen karışımları ayırmak için süzme ile ayırma yöntemi kullanılabilir. Yine burada da bu görselde de aynı şekilde. Örneğin bu kumlu suyu burada örnek olarak görebiliriz. Mesela su buradan geçiyor ama işte kum geçmiyor ya da buradaki süzgecin taneciklerinden, deliklerinden büyük olan tanecikler geçmiyor. Küçük olanlar geçmiş oluyor.
Bu katı sıvı heterojen karışımları ayırmak için kullanılabileceği gibi katı gaz, katı gaz heterojen karışımlarda da kullanılır. Katı gaz heterojen karışımlar da filtreler yardımıyla veya maskeler yardımıyla bileşenlerine ayrılabilir. Maskeden gaz geçebilir ancak katı parçacıklar geçmeyecektir. Katı parçacıklar geçmeyecektir. Ya da geçtiği zaman içerisinde filtrelerle birlikte tutulacaktır. Geçmesi engellenecektir. Bu şekilde ayrılacaktır. Yine aynı şekilde burada katı parçacıklar geçemeyecektir. Gaz geçebilecektir. Bu sayede örneğin arabalarda bu kullanılır. Bu sayede arabaya zarar vermemiş oluruz gibi. Katı sıvı veya katı gaz heterojen karışımları, bu fiziksel haller de önemli. Sorularda doğrudan bu şekilde sorulabiliyor. Yani eleme ile ayırmanın katı katı heterojen karışım, süzme ile ayırmanın katı sıvı veya katı gaz yine heterojen karışımları ayırmada kullandığını bilelim. Katı sıvı veya katı gaz heterojen karışımları ayırmak için süzgeç, süzgeç kağıdı veya filtre yardımıyla bileşenlerini ayırmak için kullanılan yöntemdir. Tebeşir tozu su, naftalin su. Bunlar suda çözünmeyen maddelerdir. Dolayısıyla katı sıvı heterojen karışımlar yani süspansiyon oluştururlar. Kükürt su, kum su, talaş su gibi bu gibi maddeler, suda çözünmeyen maddelerin su ile oluşturduğu karışımlar süzme yöntemiyle, süzme ile bileşenlerine ayrılabilir. Diğer bir yöntemimiz ise diyaliz ile ayırmadır. Bakın diyaliz merkezlerini görmüşsünüzdür. Genellikle ileri yaşlarda, ilerleyen yaşlarda, bazen gençken de olabilir. Vücudumuzda kanı temizleyen organ olan böbrek görevini tam olarak yapamaz. Normalde böbrek vücudumuzdaki kanı temizler ve kandaki atık maddelerin vücuttan atılmasını sağlar. Ancak böbrek bu görevini yerine getiremezse vücuttaki kan temizlenemez. Bu da hastalıklara ve olumsuz sonuçlara sebebiyet verebilir. İşte böyle durumlarda vücuttaki kan diyaliz makinesi dediğimiz makinalarla vücuttaki kan diyaliz makinesine geçer. Diyaliz makinesinde filtreler yardımıyla bu kan temizlenir. Daha sonra temiz kan tekrardan vücuda döner. Bu sayede vücudumuzdaki kan temizlenmiş olur. Ve diyaliz hastaları haftada bir kez, haftada bir veya iki kez diyaliz merkezlerine gidip diyaliz makinelerine bağlanmaları gerekir. Evde diyaliz de vardır. Bu da gün aşırı kullanılır. İki günde bir gibi kendi kendinizi diyaliz makinesine bağlayarak kanınızı temizleyebilirsiniz gibi. Buradan tüm diyaliz hastalarına da bu anlamda geçmiş olsun diyelim. Umarım hiçbiriniz bu hastalığa yakalanmazsınız. Şimdi peki mantığı ne? Buradaki makinenin, buradaki cihazın mantığı ne? Burada katı sıvı kolloid karışımları ayırmada kullanılır. Biz zaten daha önceki derslerimizde kanın kolloid olduğunu öğrenmiştik. Neydi kolloid? Bakıldığı zaman homojen görülen ancak mikroskobik boyutta heterojen olan karışımlardı. Ve kanın içerisinde de metabolik atıklar olabileceği için olabilir ve bu metabolik atıklarla birlikte kan kolloidal bir karışım olmuş oluyor. Kan sıvıdır, içerisinde küçük, gözle görülemeyecek ama mikroskopla görülebilecek katı tanecikler vardır.
Bu katı sıvı kolloidal bir karışımdır ve diyaliz ile bunu ayırabiliyoruz. Katı ile sıvıyı ayırabiliyoruz. Burada şu şekilde gördüğünüz gibi, şu şekilde gördüğünüz gibi diyaliz makinelerinde aslında filtreler vardır. Ve bu filtreler yarı geçirgen zardan oluşur. Yarı geçirgen zardan oluşur ve burada zar gözenekleri vardır. Bu yarı geçirgen zarın içerisinden küçük moleküller, işte tuz iyonları, yani zararlı olmayan ve vücut içinde sağlıklı olan maddeler doğrudan geçer. Bu filtreden geçerler. Bu filtreden geçerler. Ancak vücut için zararlı olan büyük moleküller, büyük moleküller bu filtreden geçemez. Dolayısıyla bu sayede, bu mantıkla kan temizlenmiş olur. Küçük molekülleri geçirip, küçük molekülleri geçirip büyük molekülleri tutma özelliği gösteren yarı geçirgen zar kullanılarak ayrıştırmaya diyaliz denir. Diyaliz, diyaliz denir. Kan diyaliz yöntemiyle zararlı atıklardan temizlenir. Devam edelim. İkinci başlığımız, ikinci kullanacağımız fiziksel özellik ise yoğunluktur. Ve maddelerin, maddelerin yoğunluk farkını kullanarak, yoğunluk farkından yararlanarak maddeleri bileşenlerine ayırabiliriz. Burada biz iki tane ayrıştırma yöntemi göreceğiz. Birincisi ayırma hunisi ile ayırma, ikincisi de yüzdürme, flotasyon ile ayırma tekniklerini göreceğiz. İki tane yoğunluk farkına dayalı ayrıştırma yöntemi göreceğiz. Birincisi ayırma hunisi ile ayırma. Bakın burada görselini görüyorsunuz ki daha önce laboratuvar malzemelerini tanırken de ayırma hunisini görmüştük. Ayırma hunisi bir cam malzemedir. Bu şekilde, bu şekilde ince uzuna doğru gidiyor. Böyle bir kapak kısmı var. Kapağı kapatılabilir, açık da bırakılabilir. Alt tarafında da bir musluk var. Şimdi ayırma hunisinin içerisine sıvı sıvı, sıvı sıvı heterojen karışım doldurulur. Burada en net örnek su zeytinyağı karışımıdır. Tabi bu görselde farklı sıvılar var ama su zeytinyağı olarak düşünelim. Örneğin su zeytinyağını karıştık, karışımını bunun içerisine doldurduk ve bir süre bekledik. Dengelenene kadar bekledik. Suyun yoğunluğu zeytinyağından daha büyük olduğu için su alt tarafta toplanır. Zeytinyağı da, diyelim ki şu üst tarafta da zeytinyağı olsun. Zeytinyağı da üst tarafta toplanır. Yani yoğunluğu küçük olan üst tarafta, yoğunluğu büyük olan sıvı alt tarafta toplanır. üç dört tane de sıvı olabilir. Yoğunluğu azalacak şekilde yukarı doğru gider. Şimdi burada yoğunluk farkına dayalı olarak burada bir musluk var. Altına da örneğin bir beher veya erlen yerleştiriyoruz. Daha sonra musluğu açıyoruz ve damla damla buradaki suyu beherin içerisine dolduruyoruz. Ve tam yağ geldiği zaman, yağ geldiğimiz zaman musluğu kapatıyoruz. O zaman su aşağıda, yağ yukarıda. Yani su ile yağı birbirinden ayırmış oluyorum.
Ve buna işte bu yönteme buradaki cam malzemenin adından da hareketle ayırma hunisi ile ayırma diyoruz. Ayırma hunisi ile ayırmadır. Tabii ki burada yüzde yüz bir ayrıştırmadan bahsedemeyiz. Yani tam burada musluğu kapatırken belki bir damla yağ aşağı gitti ya da su yukarıda kalmış olabilir. Burada büyük oranda işte yüzde doksan dokuz, yüzde doksan sekiz oranında ayrıştırmadan bahsedebiliriz. Ayırma hunisiyle ayırmada birbiri içerisinde çözünmeyen sıvı sıvı heterojen, sıvı sıvı heterojen, şu ana kadar hep heterojen karışımların ayrıştırılmasını gördük. Dikkat edin. İlerleyen kısımlarda homojen karışımları da göreceğiz ayrıştırma tekniklerini. Sıvı sıvı heterojen karışımları yoğunluk farkı ile ayırmak için kullanılan alete ayırma hunisi denir. Ayırma hunisi denir. Ayırma hunisinde yoğunluğu büyük olan sıvı alt taraftadır, aşağı taraftadır. Yoğunluğu büyük olan aşağı doğrudur, aşağı taraftadır. Ve musluk açılarak öncelikle yoğunluğu büyük olan sıvı alınır. Daha sonra yoğunluğu küçük olan sıvı ise başka bir kaba alınarak karışım bileşenlerine ayrıştırılmış olur. Zeytinyağı su, mazot su, benzin su, karbon tetraklorür su gibi yoğunlukları birbirinden farklı olan ve birbiri içerisinde çözünmeyen bu heterojen karışımlar ayırma hunisi ile bileşenlerine ayrıştırılabilir. Diğer tekniğimiz ise yoğunluk farkına dayalı ayrıştırma yöntemlerinde diğer tekniğimiz ise yüzdürme tekniğidir. Bakın bunun diğer ismini de diğer ismini de bilmemiz gerekiyor. Flotasyondur. Yüzdürme, flotasyon. Yüzdürme flotasyonda katı katı heterojen karışımları ayrıştırmak için kullanıyoruz. Nasıl peki? Örneğin kum ve talaştan oluşan bir karışım var elimizde. Kum ve talaş katı katıdır. Kum katıdır. Talaş da katıdır. İkisi de katıdır ve bu heterojen bir karışımdır. Hatta heterojen karışımlarda adi karışım sınıfına girer. Şimdi kum ve talaşı bileşenlerine yüzdürme tekniğiyle ayrıştırmak istersek kum ve talaşı bir sıvının içerisine atıyoruz. Öyle bir sıvının içerisine atıyoruz ki bunlardan birisinin yoğunluğundan küçük, birinin yoğunluğundan büyük olsun. Örneğin saf su talaştan daha yoğundur ama kumdan daha az yoğundur. Yani kumun yoğunluğu saf sudan büyüktür. Ve bu karışımı suyun içerisine attığımız zaman kumun yoğunluğu sudan büyük olduğu için kum tanecikleri suyun dibinde toplanır. Kum dipte toplanır. Talaşın yoğunluğu sudan küçük olduğu için talaş da suyun yüzeyinde toplanır. Ve bu sayede aslında şu an ayrıştırmış oluyorum. Sonra diğer adımda talaşı normal buradan alıyoruz. Örneğin bir kaşık, kepçe veya uygun bir malzeme yardımıyla talaş burada yüzeyden ayrılıyor. Yüzeyden ayrılıyor, kurutuluyor ve talaş tamamen ayrıştırılmış oluyor. Kalan karışım ise suyla kum karışımı kaldı.
E suyla kumu nasıl ayıracağız? Suyla kumu, yani bu kalan katı sıvı heterojen karışımı da biraz önce öğrendiğimiz süzme ile ayırmada, süzme ile ayırmada, süzme ile ayırma tekniğiyle kum ve suyu da birbirinden ayırıyoruz ve bu sayede kumu da ayrı bir şekilde elde etmiş oluyoruz. Yani kumu ayrı, talaşı ayrı bir şekilde bu yöntemi kullanarak ayrıştırmış oluyoruz. İşte buna yüzdürme, flotasyon denir. Bu yöntem aynı zamanda madencilikte de kullanılır, cevherlerin ayrılmasında da kullanılır. Burada gördüğünüz gibi bir aletin içerisine ayrıştırılmak istenen, içerisindeki cevherin alınması istenen karışım yerleştirilir. Sonra bu döndürülür, bu alet döndürülür. Döndükçe döndükçe burada yoğunluğu küçük olan cevherler yüzeye doğru gelir. Yüzeye doğru gelerek başka bir kaba aktarılır ve bu sayede ayrıştırılmış olur. Buna da yine yüzdürme tekniği diyoruz. Genellikle bu teknik katı katı heterojen karışımları ayırmada kullanılır. Katıların ikisinin de çözünmediği, örneğin kum ve talaş ikisi de suda çözünmüyor. Öz kütlesi katılardan birisinin öz kütlesinden büyük, örneğin burada talaştan büyüktü suyun öz kütlesi. Diğerinin öz kütlesinden küçük, yani kumdan küçüktü. Bir sıvı karışıma ekleniyor, uygun bir sıvıya ekleniyor. Öz kütlesi küçük olan katı yüzeyde toplanıyor. İşte buna bu şekilde ayrıştırmaya yüzdürme, yüzdürme denir. Diğer katı ise sıvıda batarak dipte toplanır. Kum talaş bu yöntemle ayrılabilir bu örnekte verdiğimiz gibi ve yüzdürme yöntemi madencilikte cevherlerin ayrılmasında da kullanılıyor. Bu dersimizde beş tane ayrıştırma yöntemini öğrendik. Bir sonraki dersimizde, yani yirmi dördüncü günün ikinci videosunda da diğer ayırma yöntemlerini göreceğiz. Şimdi etkinlik ve soru çözümleriyle devam edelim. Şimdi bir etkinliğimiz var. Aşağıda A ve B maddelerine ait bilgiler verilmiştir. A katı, B de katı. A'nın yoğunluğu sıfır virgül altmış altı, B'nin yoğunluğu üç virgül yirmi dört. Suyun yoğunluğu da bir olarak verilmiş ve diyor ki A ve B suda çözünmez. Yani tam yüzdürme yöntemiyle ayrıştıracak bir karışım gelmiş. A B karışımını bileşenlerini ayırmak için kullanılabilecek en uygun teknik nedir? En uygun teknik, bakın ikisi de katı, ikisi de katı ve bunlar heterojen bir karışım oluşturuyor. Şimdi bunların ikisi de suda çözünmüyor. Ve bunlardan birinin yoğunluğu sudan düşük, birinin yoğunluğu sudan büyük. Dolayısıyla biz bunu suyun içerisine atarsak, örneğin şu su olsun. Suyun içerisine attığımız zaman suyun yoğunluğu bir. Suyun yoğunluğu bir. Yoğunluğu sudan büyük olan B, örneğin şu B olsun. B dibe batacak. Yoğunluğu sudan küçük olan A, bu da A olsun, yüzeyde kalacak. Ve bu sayede bileşenlerini ayrıştırılmış olacak. Dolayısıyla en uygun teknik burada yüzdürmedir. Yüzdürme. Bir diğer ismiyle de flotasyondur. Flotasyondur. Bu teknikle ayrıştırma yaparken izlenecek adımları yazınız. Şimdi birinci adımda karışım suya atılır. Karışım suya atılır.
İkinci adımda yüzeydeki, yüzeydeki, yüzeyde hangi madde var? A maddesi. Yüzeydeki A katısı, A katısı toplanır, toplanır. Üçüncü adımda ne yapacağım? Kalan, kalan su B, su B karışımı süzme ile, süzme ile kalan karışımı, örneğin kumlu su gibi düşünelim. Ne ile ayırıyorduk? Süzme ile, süzme ile ayırırız. Ayırırız. Ve bu sayede bileşenlerini tamamen üç adımda ayrıştırmış oluruz. Devam edelim test sorularıyla. Aşağıda karışımları ayırmak için bazı yöntemler verilmiştir. Bu tekniklerden hangisinde taneciklerin boyutunun farklı olmasından yararlanılarak ayrıştırma işlemi yapılır? Elemede tanecik boyutu farkı kullanılır. Diyalizde kullanılır ancak ayırma hunisinde yoğunluk farkı kullanılıyordu. Süzmede kullanılır. Kristallendirmede bir sonraki dersimizde göreceğiz. Çözünürlük farkı kullanılır. Flotasyonda yani yüzdürmede de yine yoğunluk farkı kullanılır. Dolayısıyla bir, iki ve dörtte bir, iki ve dörtte tanecik boyutu farkı kullanılır. Diğer bir soru, karışımları ayırmak için kullanılan yöntemlerle ilgili. Verilen bilgilere göre kullanılan ayrıştırma yöntemlerinin isimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Süspansiyon türündeki süspansiyon neydi? Katı sıvı heterojen karışımlardı. Katı sıvı heterojen karışımlar. Ayırmak için tanecik boyutlarından yararlanılarak ayrıştırma yöntemi neydi? Süzme ile ayırmaydı. Dolayısıyla K burada süzmedir. K süzme. Kandaki atık maddeleri yarı geçirgen zar aracılığıyla ayrıştırma diyalizdi. Diyaliz. Basit karışımları, basit karışım neydi? Yani adi karışım, basit karışım katı katı heterojen karışımlardı. Tanecik boyutu farkıyla ayrıştırmada eleme kullanılır. Eleme. Emülsiyon. Emülsiyon neydi? Sıvı sıvı heterojen karışımlar. Emülsiyon halindeki karışımları yoğunluk farkına dayalı ayırmada da ayırma hunisi kullanılırdı. Dolayısıyla cevap da C şıkkıdır. Bir diğer soru. Ayırma hunisine A, B ve C saf maddelerinden oluşan karışım doldurulmuştur. Yeterli süre beklendikten sonra ayırma hunisi musluğu açıldığında yalnızca B maddesi akmış ve B maddesi tam bittiğinde musluk kapatılmıştır. Kalan A C karışımı ise ayırma hunisi ile ayrılamamıştır. Buna göre hangileri doğrudur? Şöyle bir ayırma hunisi çizelim. Şu bizim ayırma hunimiz olsun. Şöyle. Şöyle. Şurası da musluk olsun. Musluk. Ne diyor bize? A, B, C maddelerinden oluşan bir karışım varmış. Şimdi B maddesi öncelikle aktığına göre demek ki B şurada. B şurada bir yerde alt tarafta toplanmış B. Yoğunluğu B'nin daha büyük.
Peki kalan A C karışımı ise ayrılamamış birbirinden. Demek ki A ile C, A ile C birbiri içerisinde çözünmüş ama B'de de çözünmüyor. A C karışımının yoğunluğu ise B'den düşük olduğunu burada söyleyebiliriz. Buna göre A C maddesi yani A C karışımı birbiri içerisinde çözünmüş ve yoğunluğu B'den büyük olabilir diyor. Eğer ki yoğunluğu B'den büyük olsaydı A C karışımı alt tarafta olurdu ve ilk olarak A C karışımı ayrıştırılmış olurdu. Bu yanlıştır. B maddesinin yoğunluğu diğer maddelerden küçük olduğu için önce ayrılmıştır diyor. Ancak bu da yanlış. Küçük olduğu için değil, büyük olduğu için önce ayrılmıştır. A C karışımı kaynama noktası farkı kullanılarak ayrımsal damıtma ile ayrılabilir. Ayrımsal damıtmayı bir sonraki ders göreceğiz. A C demek ki birbiri içerisinde çözülmüş ve homojen bir karışım. Sıvı sıvı homojen karışımlar kaynama noktası farkından yararlanarak ayrımsal damıtma ile ayrılabilir. üç burada doğrudur. Yalnız üç doğru, cevap da A şıkkıdır. Bir diğer soru. Aşağıda verilen ayırma yöntemlerinin kullanılması için en uygun, en uygun karışım türü aşağıdakilerden hangisinde yanlış verilmiştir? Süzme, katı sıvı veya katı gaz heterojen karışımları ayrıştırmada kullanmak için uygundur. Diyaliz, katı sıvı kolloidal karışımları ayırmak için uygundur. Yüzdürme, katı katı homojen demiş. Ancak yüzdürme katı katı homojen değil, katı katı heterojen karışımları ayrıştırmak için uygundur. Ayırma hunisiyle ayırma sıvı sıvı heterojen karışımlarda, eleme de katı katı heterojen karışımları ayrıştırmak için uygundur. Dolayısıyla burada yanlış olan C şıkkıdır. Son olarak yirmi dördüncü günün birinci sorusu yapay zeka sorusu. Mısır tanesi ve kum karışımını ayırmak için hangi tekniği kullanabiliriz? Bu soruyu da size soruyorum. Sorunun cevabını yorumlarda sizden bekliyorum diyelim. Ve bununla birlikte yirmi dördüncü günün birinci videosunu bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda yirmi dördüncü günün ikinci videosuyla birlikte karışımlar ünitesini de bitirmiş olacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.